Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine değişik ve güzel örneklerden bir tanesinin yapımını paylaşacağım. Örneğimiz hanımlar gördüğünüz gibi gayet güzel, güzel olduğu kadar da kolay örneklerden bir tanesi. Örneği yaparken ben üç numara şiş kullandım. Angora bir ip ve pudra pembe tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Alt kısma boncuk ilmek atma tekniğini uyguladım. Yan tarafa bir miktar lastik yaptım. Siz iki tarafa da istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ee, örnek hanımlar e, gerçekten kolay, herkesin yapabileceği zorluk seviyesinde bir örnek. Ee, örneğin, e, örneğin beden bilgilerine geçecek olursam, e, örneğin gördüğünüz gibi bağımsız örneklerden oluşuyor. Ben üç tane örnek üzerinden çalıştım. Siz önlere beş örnek, arkaya on on iki örnek uyguladığınız takdirde otuz sekiz kırk bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Yine de şöyle bir iki tane örneği e, başlamadan önce e, yapıp ölçerek de yaparsanız doğru sonuca ulaşırsınız beden bilgisi için. Ee, örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam, bakın örnek yedi ilmekten oluşuyor. iki örneği birbirinden ayırmak için de beş ilmek kullanıyorum. Toplam on iki ilmek. Yani şöyle on iki, on iki, on iki şeklinde ilmeklerinizi atıyorsunuz. Sonuna iki tane ilmek ekliyorsunuz. Ve ne kadar kenar ilmeği eklemek istiyorsanız o şekilde ekleyip örneği tamamlayabilirsiniz. İsterseniz şu e, ara örneği yapmadan sadece iki tane ya da üç tane e, ters ilmekle de örneği birbirinden ayırarak örneği uygulayabilirsiniz. Ben yaparken şöyle iki tane örnek üzerinden uygulayacağım. Ve hanımlar örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim deyip örneğin yapılışına başlayacağım. Ee, beyaz bir ip kullanıyorum. Simli, e, böyle şal ipi diye geçen örnek e, ilmeklerden, e, iplerden bir tanesi. Biraz angoradan e, az daha kalın bir ip. Şimdi kenar ilmeğimi alarak örneğe başlıyorum. İlk önce örneğimizin zeminini oluşturacağım. İki tane ters, iki tane kenar ilmeğinden sonra iki tane tersle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz. Ara örnekteyim. iki ters, bir düz, iki ters. İkinci örnek için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz, iki ters ve kenar ilmeğimi örüyorum ve ilk örneğimizin sırasını örmüş oluyorum. Arka yüzde hiçbir işlem yapmayacağız. Terse ters, düze düz olarak ilmeklerimizi öreceğiz. Burada da yedi tane tersimle Başlıyorum. Kenar ilmeğini ve iki ters ördükten sonra iki tane düz, bir ters, iki düz, yedi ters şeklinde arka yüzdeki örme işlemini tamamlamış oluyorum. Ön yüze geçiyorum. Ön yüzde yine örmeye devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. iki tane tersimi örüyorum. Bu arada hanımlar, örneğe geçmeden küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Çektiğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız da zil butonuna basabilirsiniz. Yine videolarımı beğeniyorsanız da beğen tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Şimdiden e, teşekkür ediyorum hanımlar ve örneğe geçiyorum. Bakın yedi tane düzümüz var. Kenar ilmeği ve iki tane tersten sonra bir, iki tane düzümü ördüm. Bakın üç tane ilmeği birlikte şu şekilde alıyorum. Bu üç tane ilmeğin içinden yine üç tane ilmek çıkartacağım. Bakın bir, doladım iki, tekrar aldım ilmeğimi üç. Gördüğünüz gibi üç tane ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkarttım. bir ve iki tane düzümü ördüm. Bakın yine ilmek sayım değişmedi. üç burada, dört de yanlarda, toplam yedi ilmek. Şimdi ara örneği yapıyorum. iki tane tersimi ördükten sonra bakın bu düz ilmekte buraya normal battığım yere batmıyorum. Bir aşağısına batıyorum, ilmeğimi şu şekilde çıkartıyorum. Ön yüzlerde hep örneği bu şekilde öreceğiz. Arkada normal öreceğiz. Ön, ön yüzde benim şu anda gösterdiğim gibi öreceğiz ilmeğimizi. iki tane tersimi ördüm. İkinci örneğe geçtim. iki tane düz. iki tane düzden sonra yine bakın üç tane ilmeğin içinden yine üç tane ilmek çıkartacağım. bir, iki, üç. İlmeklerinizi çok sıkmayın hanımlar. Böyle orta derecede bırakabilirsiniz. Yine iki tane düzümü ördüm. İlmek sayım yine yedi. İki tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm ve arka yüze geçiyorum. Arka yüzde hanımlar yine bu örnekte hiçbir işlem yapmayacağız. Arkada ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Bakın çıkarmış olduğumuz üç tane ilmeğimizi de arka yüzde yine ters olarak örüyoruz.
Yine bakın bu tersimi de arka yüzde olduğu gibi ters ördüm. Dediğim gibi ara örneğin sadece düzünü ön yüzde farklı şekilde örüyoruz. Onun dışında örgü bildiğimiz şekilde ilerliyor. Evet. Bu şekilde ördükten sonra ön yüze geçiyorum. Ön yüzde kenar ilmeğimi aldım. İki tane tersimi örüyorum. İki tane tersten sonra bakın bu sefer baştan bir, iki, üç tane ilmeğin içinden içine alıyorum. Şöyle üç tane ilmeği birlikte topluyorum yani. Yine üç tane ilmek çıkartacağız. Bu üç tane ilmeğin içinden bir doladım, iki, tekrar aldım, üç. Gördüğünüz gibi üç tane ilmek çıkarttım. Bir tane düzümü örüyorum. Yine bakın sonda bir, iki, üç tane ilmeğim var. Yine aynı şekilde bu üç tane ilmeğin içinden bir doladım, iki, tekrar üç tane ilmeğimi çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi yine ilmek sayım değişmedi. üç, altı, yedi tane ilmeğim var. iki tane tersimi ördüm. Bakın bu ortadaki düz ilmeğin olduğu yerdeyim. Dediğim gibi normal battığınız yerin bir altına batıyorum ve örneği bu şekilde düz ilmeğimi örüyorum. iki tane tersimi ördüm. İkinci örneğin olduğu yerdeyim. Bakın baştan üç tane ilmeği şöyle topluyormuş gibi alıyorum. Ve üçünü birlikte alıyorum ve üç tane bu üç tane topladığım ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkarttım. Bir düzümü ördüm. Yine sondan üç tane ilmeğimin içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi ilmek sayılarımız örnek boyunca kesinlikle değişmiyor. Hep aynı sayıda kalıyor. Arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde yine bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Yine bu çıkarttığımız ilmekleri de ters olarak öreceğiz. Yani yedi ters şeklinde öreceğiz. iki düz, bir ters, iki düz, yedi ters şeklinde ilmeklerimizi ördük. Ve gördüğünüz gibi örneğimizin ilk sırasını oluşturmuş olduk. Evet hanımlar, örneğimiz bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Bu sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Yani yedi tane düzümüzü aynı hiçbir işlem yapmadan öreceğiz.
iki ters, düz ilmeğimi ördüm, iki ters, yedi tane düzümü ördüm bu sırada da. Gördüğünüz gibi arka yüzde yine hanımlar bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüzde geçiyoruz. Evet hanımlar, örneğimizin yeniden ön yüzündeyiz. Yine aynı şekilde bu iki sıra hiçbir işlem yapmadan örneğin aynı düzlerimizi düz ön yüzde de terslerimizi ters şeklinde örüyoruz. Bakın yedi düz iki ters. Bakın yine ortadaki düz ilmeği ekleyeyim. Yine buraya batmıyorum. Hemen altındaki yere batıyorum ve ilmeklerimi bu sırada da düz olarak örüyoruz. İki sıra yani hiçbir işlem yapmadan ilmeklerimizi örüyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi arka yüzde yine bütün ilmekleri örüp ön yüze geçiyoruz. Evet hanımlar, iki sıra hiçbir şey yapmadan ördükten sonra tekrar e, örneğin kurulumuna geçiyorum. İsterseniz videoyu başından alıp e, işli, e, örebilirsiniz. Ya da şimdi ben e, yeni başlayan arkadaşlar için ikinci örneğin ilk sırasını bir daha göstereyim ve örneğimizi tamamlayalım. Bakın bir, iki tane düz örüyorum. Daha sonra ortadaki üç tane ilmeği şöyle topluyorum ve bu üç tane ilmeğin içinden bir, iki ve üç tane ilmek çıkartıyorum gördüğünüz gibi. Yine iki tane düzümü ördüm. iki ters. Bakın yine ilmeğimi, düz ilmeğimi bu şekilde aldım. iki ters. Bakın bir, iki düz. İkinci örneğin ikinci örneğindeyiz. Yine bakın üç tane ilmeğimi içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. iki düz, iki ters ve kenar ilmeğimi alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi örnek bu şekilde ilerleyecek. Örneğimizin arka yüzünde örelim ve örneğimizin yapılışını bu şekilde tamamlamış olalım. Bu örneği hanımlar bebek e, ya da çocuk eteklerinde de kullanabilirsiniz uçlarına. Gayet güzel olacaktır. Yani değişik örgülerinizde, hırkalarınızda, yeleklerinizde, yetişkin yeleklerinde, gelin yeleklerinde kullanabileceğiniz böyle gerçekten güzel, tok duran örneklerden bir tanesi. Yine istediğiniz iple örebilirsiniz. Gayet güzel duran bir örnek.
Evet hanımlar, bu örneği bu kadar. Ee, daha fazla zaman kaybetmemek adına bakın şu şekilde göstereyim. Beyazda da gayet güzel durdu. Bu şekilde örneğimiz ilerleyecek. Bakın ortadaki düz ilmekte bu şekilde görünecek. Ee, umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Dediğim gibi bu, bu örneğin biraz daha kalın bir iple ve lastikle görünüşü. Bu da örneğimizin angora iple görünüşü. Gördüğünüz gibi bakın gayet güzel bir örnek. Değişik bir örnek. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet hanımlar. Yine dediğim gibi örnekle ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Hoşça kalın.